Bak, benim amacım...
Diyaloglar boş.
Bak çek git buradan. Bırak da rahat rahat işimi bitireyim. Bu saatten sonra hiç kimseyi çekemem. Bak gider ayak seni de öldürürüm.
Son babalı.
Vay. Kararlıyız demek.
Evet kararlıyım. Sana hesap mı vereceğim?
Ablam nerede?
Defol git buradan.
Düzgün bir şey verin bana.
Ama sen dinlemiyorsun ki beni.
Ne yapıştırıyorsun sen?
Lotion
Ne?
Benim teklifim hazır ve net.
Olsan mı? Tek tek kesiyorsun. Bana makas yok mu burada?
Valla Mahmut orada herhalde ya.
Siz ölmek istemiyor musunuz hanımefendi?
Var.
Evet, evet, evet.
Siz uzan dinlerken senin bir şey yok burada.
Aptal mısın?
Az kaldı.
Görmüyor musun?
İşte yapıştır açılsın hep birlikte şey
E tamam.
Bir şey yok
yap.
Ben de bu konuda
zaten az kaldı. Az kaldı.
Sen
yardım edeceğim.
Hallederim.
kes yapıştır, ben şey yapayım.
Bak görüyor musun?
Hallederim ben şimdi. On tane var ki ne yapıyorlar? On tane.
Para harcamayı daha çok severim. Ben de en aşırı şey.
Bir kadın aldı gitti, kadın kaçtı. Ne oldu?
Senin paranı nasıl harcadığın beni hiç ilgilendirmiyor.
Sen ölmek istemiyor musun? Bırak sözümü bitireyim. Sana asla reddedemeyeceğim bir teklifim var.
Bir manyak daha. Sarhoş musun sen ya?
Evet. Sarhoşum. Her türlü uyuşturucuyu denedim. Bunun için bütün Güney Amerika'yı dolaştım. Her türlü cinsel fanteziye girdim. Her ırktan kadınla yattım. Her türlü hayvanı öldürdüm.
Tam bir pislik diyor burada adam.
Ne oldu? Ha, ne oldu? Korktun mu? Hani kararlıydın?
Ben çok korktu.
Nerede o hayatın nesini yemiş gururlu kadın?
Gece gece senin manyak hayallerini mi dinleyeceğim ben be?
Hayır, bunlar hayal değil.
Baksana çok sinir bozucu değil mi şey varsa?
Gerçek.
Niye ki?
Nedir bu teklif?
Hah? Ben de tam oraya geliyordum işte. Ben bugüne kadar yaptığım her şeyi paramla yaptım.
Of. Nereden şöyle kimleri yaksın?
Ee?
Ama bugüne kadar çok istediğim, hatta delice arzuladığım bir şey var ki onu yapamadım, paramın gücü yetmedi.
Neymiş o?
Bir sonraki.
Şimdi siz ölmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bana onu söyleyin. Ben de sana reddedemeyeceğim teklifimi söyleyeyim. Yoksa gideyim mi?
Ya teklif meklif. Oturmuş burada senin avcılığını falan konuşuyoruz. Ben kararımı verdim.
Yapma sen dur. Yapma. Ben de bunu soruyorum işte. Emin misin?
Yarabbim sen çok bozuk. Beynime silah dayamışım hala emin misin diye soruyor. Eminim be manyak. Sen gelmesen bu iş çoktan bitmişti. Ama bir şey itiraf edeyim mi?
Yok bu kadar mı?
Senin gibi bir ruh hastasının bana söyleyeceği teklifi gerçekten merak ediyorum biliyor musun?
Lan ne var ne var? Koyalım bakayım. Hmm. <coughs>
Bırakın sizi ben öldüreyim.
Çıkartmamışsın.
Oradan gol olur mu sence?
Çıkartmamış. Bunlar var mı?
Ben daha açım.
Ne denesin?
Evet. Yok mu eski?
Ben bir kere verin attım.
Bırakın sizi ben öldüreyim.
El yaptı hocam.
Dediğim gibi ben bugüne kadar her şeyi denedim, bir tek insan öldürmedim.
El yaptı. <clears throat>
Bırakın sizi ben öldüreyim.
Lan yeter oğlum, senden bıktım ben ya. Bu FIFA Mobile'den bıktım ben.
Bilmiyorum.
FIFA Mobile'in karşısına. Oradan bir güzel bir pas girdi. Oradan Foden verdi pasını Ferit.
Sen gerçekten psikopat.
Ferit koşuyor. Ferit vurdu ve gol. Ferit. Ferit, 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 Ferit.
Hanımefendi siz zaten intihar etmeyecek misiniz?
Evet.
Bırakın ben öldüreyim sizi.
İlginç.
İstediğiniz kadar para veririm size.
United'ın söyle gemileri yaksın.
Evet, ciddi söylüyorum. Ee, çene olmaz.
Yaksın sın sın.
Ee, çekimini
Hı.
Ne yaptın sen Allah aşkına?
Var bu.
Ne? Kim?
Lan vur o golü. Neyse. bir sıfır.
Bir milyon dolar. Ne?
Ama
Fark ettim.
Paraya bak be. Dört kere yaşasam bu parayı kazanamam.
Çocukların senden sonra rahat eder. Fena mı?
lan.
En iyi okullarda okurlar. Ölümün de işe yaramış olur.
Uf.
Ha. Hayatın işe yaramadığı
Devre arası ne ya?
Bana oradan yedi günde yüz bir plus çıkıyor. Kazandırıyor. Her paket ve kapakta.
Ona da bir kay sana zahmet oluyor yani.
Fark etmezdi.
Bu sessiz mi oldu? <laughs>
Oradan Vidic. Aldı ne ver? Verdi kumara. Oğlum sen onu nasıl alamıyorsun? Bir dakika da efsanevi kay. Oradan gol olmaz aslan, ben tutarım. Uf. Uf. Ben artık gol. Çıkmadı. Çıkmadı ama. Çıkmadı. Çıkmadı ki.
Napoli. Gol. Ne var? Ne? Penaltı mı? Hmm. Gene mi penaltı? Onun penaltıdan bıkmadı mı bu hakem? Kaleci öldü ya. Kendilerini yere atıyorlar.
Şöyle büyük bir şarkı açayım size.
Koş, oradan koş. Ferit, Ferit, Ferit. Hadi bak videoda beni rezil etmez bu Ferit ya.
Çok kısa olduğu için bunu açıyorum.
Acaba benim şeyin başı nerede? Telefonun başı.
Ya bu Ferit beni videoda rezil etmez ki. Boşuna mı aldım yani? Ben bu
Böyle
Ha? Oğlum bu Ferit. Ferit. Ona dedi hocam. Hocam ona dedi hocam. Hocam nasıl?
Gece resmini öpüp vazgeçmişsin
Hmm. Hmm. Neyse.
Karadım yine kırık, bana mektubu yazıp vazgeçmişsin benden. Yangın düşmüş kor kor, yanmış gönlüm yer yer. Duydum sağdan soldan vazgeçmişsin benden. Doldur bardak dolsun, yanmış gönlüm yansın.